Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. En son oyunumuzda bir jandarma aracı yapmıştık. Yaptıysak da bunu boşuna boşuna yapmadık değil mi? Arabayla piyasa yapma yapma. Neyse, tabii ki de yapmayacağız. Kendi çapımızda ufak tefek arkadaşlar denetlemedir, çevirmedir vesaire, drone falan uçuracağız. O zaman başlıyoruz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoya geçelim. Hiçbiri de demiyor ki jandarma arabasında turbo mu olur diye. Olurmuş. Şuraya köprünün ayağına pusacağız. Arabayı şöyle güzelce çekelim. Ha, çok güzel. Geldi buldu bela. Çarpa çarpa bizim arabaya çarptı. Dur dur lan, nereye kaçıyorsun, dur. Genel kontrol, ehliyet falan bir sorgu yapalım hemen şu arkadaşa. Evet, sorgusunu yaptık arkadaşlar. Vatandaş alkollü çıktı. Biraz da heyecan yapmış. Mış mış. Şöyle bir tutanak tutacağız. Onun için bir resim çekelim arkadaşlar. Bir bu açıdan, bir de bu açıdan bir resmini aldık mı hadi. Tamamdır. Tutanağı hazırlayalım. Sonuçta bu bir makam aracı. Biz de bir makam olduğumuz için gerekenleri yapacağız. Vatandaşın gerekli belgelerini merkeze gönderdi. Merkezden tutanak falan tutulmuş. Arkadaşı gönderelim. Ve aa, gitti lan. Vay arkadaş, adam gitmeye dünden razıymış. Kaçacak yer arıyor lan bu. Bir de şöyle bir drone'lu denetime geçelim. Drone'u tam olarak bırakırsak nasıl olur? Olur herhalde ya. Bir bakalım bir gelen geçen bir şey olacak mı? Drone'un yeri iyi mi diye bir kontrol etsem mi? Bakayım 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 bakayım. İyi gibi duruyor ya. Bakacağız. Bakıyoruz. Hala bakmaktayız. Takip edelim mi?
Hala bakıyoruz, bakmaktayız. Kavşak biraz sakin gibi. Derken duruşa bak, geçişe bak. Ah, çok güzel, çok güzel. Durun gençler, durun, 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 durun. Durun. Kaçıyor lan. Ana kaçıyor. Kaçtı. Ha, seri takip, seri takip. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Araba yana sardı. Hemen şunu takip edelim. Aha durdu. Direkt önünü keselim. Keselim önünü. İnelim araçtan. Bir dakika, yanlış yere indik. Çek şahsı hemen bir kontrol edelim. Evet, kontrole bakalım. Tepinlemeyi merak ettik zaten. Evet, şahsın bilgilerini merkeze aktardım. Merkez onunla ilgili gerekenleri yapacak. Biz o sırada diğerine bakalım. Diğeri de kaçmış. Sağlam kaçmış ama bulacağım. İnşallah bulacağım. Bakıyorum şu an. Yolu aç, yolu aç, yolu aç. Açın yolu. Araç galiba şu araç olması lazım.
Mavi sağa çek. Mavi çek sağa. Plakası yok galiba. Çek sağa, çek sağa kardeşim.
Önüne kıracağız arkadaşlar. Şunu bir durduralım. Ana kaçmış lan yine. Bekle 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 bekle. Arkadaşlar vatandaş bir de yolda selektör atıyordu. Selektörün hesabını da soracağım ona, o beklesin. Kaçmasın ama kaçmasın, beklesin o. Dur bakayım mı yoksa şu sağdaki giden mi?
Sağdaki mavi çek sağa. Ya da kardeşim çekme sağa.
Evet, yanlış adammış. Az kaldı adamı durduracaktık. Yakalayacağım onu. Daha kovalamaktayız. Adam bulamadık ki, nereye kovalıyoruz? Adamı göremiyorum. Nereye kovalıyorum ben? Yavaş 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 ölüme gidiyoruz. Sıkıntı yok, ben de komiserim. Pardon komutanım ben. Sağ ol canım, ben de seni tebrik ediyorum ama şu an kovalamam gereken biri var. Pardon, yakalamam gereken birileri var. Durmuyor, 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 durmuyor. Küt. Evet, galiba suçlu ben olabilirim. O da olabilir. Ben devlet memuruyum. Ben her zaman haklıyım. Bekle kardeşim. Hemen bir tutanak tutmamız lazım bu olaya. Bekle. Evet, bunun da bir fotoğrafını çekelim. Bir bu açıdan çekelim. Bir de başka bir açıdan çekelim.
Bir açıdan daha alalım bu vatandaşları. Pardon, yani kazayı. Tamamdır. Bunu merkeze göndereyim. Onlar gerekeni yapsın. Tamamdır. Bunları merkeze gönderdim. Bunu da gönderelim.
Jipçi gidebilirsin.
Derken bir mevzu da burada var. Buna bakalım bir de. Ne yapmaya çalışmış lan böyle? Şu yolu keselim şöyle bir. Bu duvara geçirmiş. Bakıyoruz. Bir de BMW mi? Evet. Kardeşim ne yapıyordun? Otobanda gazlamaya mı çıktın? Gazlamanın sana herhalde sonrası kötü patlamış. Neyse buna bir tutanak tutalım hemen. Hemen bir fotoğraf almam lazım. Bir saniye. Bir şöyle alalım. Tamamdır. Bir de şu açıdan alalım. Tamamdır. Buraya doğru sonları veriyorum arkadaşlar. İzlediyseniz de izlemediyseniz de çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.